Elimde bir spot altcoin'im varsa bunu asla asla Eylül ayı gelmeden satmam. Asla Eylül ayını görmem lazım ya. İster zarar ister kar kardeşim. Yani ben örnek veriyorum, ben kırk dokuz yaşında bir adamım. Sallıyorum şu an, tamam, birinin ağzından, herhangi bir yatırımcının ağzından konuşuyorum şu an. Ben ben değilim. Ben başka biriyim. kırk dokuz yaşındaki Haydar abinin adına konuşuyorum ben. <laughs> Şimdi kırk dokuz yaşında bir adamım ben. Yıllardır altın alırım, döviz alırım, araba alır satarım. Bir şekilde paramı enflasyona karşı korumaya çalışırım. Ulan geldim buraya da bir iki yüz bin lira para yatırdım. Param şu an yüzde yüz elli bin lirada, yüz altmış bin lirada. Düşersen düş ulan. Düşersen düş, ne yapalım? Şu dönem fırsat dönemi değil mi? Fırsat dönemi. Ekonomik olarak dünyanın genel bir döngüden geçtiği bir dönem değil mi? Dönem. Evet, böyle bir dönem. Bir kriz vardı ve bu krizin dönüş alanında mıyız? Evet. O zaman bir şeyler anlamamız lazım. Bu kriz sürecinde fırsatı değerlendirebilecek bir cesarete ihtiyacımız var. Doğru mu? Haydar abi de diyor ki kardeşim benim iki yüz bin lira param var. Ne olur ki lan? En fazla yetmiş bin lirayla altmış bin lirayla çıkarız. Olmaz. Yükselmez. Bizi bulur. Ulan Bitcoin halving sonrası uçuyor kaçıyor dediler. Olmadı. Canım sağ olsun, ne yapayım ya, ne yapayım yani. E ölüm canımı mı alacaksın? iki yüz bin lira param var. Al senin olsun der, çıkarım yani. Ben böyle bakarım olaya. Çünkü benim önüme tek bir fırsat var. Döngüler dört senede bir geliyor. Halving döngüsü. Bitcoin E T F'i daha yeni onaylanmış. iki bin yirmi dört yılı içerisinde onaylanmış ve hani tarihi olarak baktığın zaman bu Bitcoin için dev bir adım ya. Düşünsene, kim tarafından ortaya çıkarıldığı bilinmeyen bir ürünün Amerika borsalarında spot E T F'i listelendi. Bitcoin kripto paralar hakkında olumsuz yasaklı açıklamalar yapan H S B C, Çinli müşterilere kripto para saklama mı, alım satım mı ne hizmeti vermeye hazırlanıyor. Şimdi ben böyle piyasada çıkacağım ve Bitcoin yirmi işte yirmi gün kırk gün yatay gidiyor diye altcoin'imden işte olabilir bu arada, yani hep kazanmak zorunda değilsin. Şu anki dönem zaten spot yatırım dönemi. Hani şu an para kazanmanı kimse senden beklemiyor. Emin ol, sen Twitter fenomenlerini, şunları bunları okuduğun için böyle düşünüyorsun. Şu an spottan ciddi para kazanan kimse yok. Ya bu adamlar işte atıyorum Solana ağından meme coin'ler alıyorlar. Ya işte böyle ne bileyim ön satıştan falan ürünler kovalıyorlar. Onlardan spot kazanım yapıyorlar. Yani birisi spottan altcoin alıp da köşeyi dönme gibi bir lüksü şu an yok. Böyle bir şey, öyle bir piyasada değiliz. Şu an piyasayla içli dışlı olan yatırımcıların alım satım stratejileri üzerinden elde ettiği kazançların olduğu bir piyasadayız. Ve bu her dönem var zaten. O zaman borsada da artık yükseliş gelsin yükselmiyor deyip dönüp gidecek misin mesela? Borsada da mesela pik yapılacak bir yükseliş dönemi oluyor. Bir düşüş dönemi oluyor değil mi? Yine ekonomik takvime göre, bir şeye göre bir düşüş yükseliş dönemi var. Senin de olaya yaklaşman gereken açı, bakış tarafı bu. Olayı böyle yorumlamanız lazım. İster işinize gelsin, ister gelmesin. Yani ben bu noktada kişisel yorum atmıyorum ortaya. Sadece bir bakış açısı, size yeni bir perspektif sunuyorum ki olaya bu pencereden bakın diye. Çünkü biliyorum birçoğunuz şeyi düşünüyorsunuz. İşte birileri para kazanıyor ve ben kazanamıyorum. Birileri spottan sürekli kar ediyor, ben edemiyorum. Hayır kardeşim. Herkes kazandığını yazıyor. Sadece bu kadar.
Sen de mesela genelde para kazandığını yazıyorsun. Şu an orada anonimsin veya kimse seni işte atıyorum çok ciddi ön planda dikkatle izlemiyor da belki de yazmıyorsun. Verelim sana hesabı. İşte örnek veriyorum, al bir tane işte iki bin takipçili, üç bin takipçili Twitter hesabı. Bak sen de sadece kazandıklarını yazıyorsun. Bu iş böyle. Biz pozitif bakmak için olaya mümkün mertebe olan, olumlu olanları görüyoruz. Ama genel itibariyle para kazandığını kaybedilmiyor mu sanıyorsun? Biz de kaybediyoruz. Bakın ben sürekli olarak zaten anlayın diye anlatıyorum. R V A sepeti yaptık. Altcoin sepeti. Zararda olanlar var bir sürü. yüzde elli zararda olan var, yüzde altmış. Spot. Sepet. Bakın ben spotta yüzde elli yüzde altmış para kaybetmişim. Söylüyorum sana. Yani seni gaza getirecek, şu an Bitcoin'in yükselmesini bekletecek bir şey söylemiyorum. Rahat ol. Bizim daha hedefimizin, zamanımızın gelmesine daha var. Sadece dişini sıkman lazım. Biraz izle. Bir Ağustos falan bir gelsin. Niye söylüyorum bunları bugünden? Hazırlıklı olun diye ya. Çünkü böylesi dönemleri atlatabilen adamlar para kazanıyor arkadaşlar. Şakası bir tarafa, her şeyi gülüyoruz, eğleniyoruz bu canlı yayınlarda mümkün mertebe. Bakın teknik alanıyla Bitcoin'e bakıyoruz. Ama iki bin yirmi yılında da bu böyleydi. iki bin yirmi yılında işte halving döneminde, şey halving demişim, Covid döneminde Bitcoin veya farklı bir altcoin veya altın veya herhangi bir hisse satın alan arkadaşlar birazcık yükseldikten sonra sattılar mı? Sattılar. Veya aldığı ürünler, örnek veriyorum, piyasalar biraz yükseldi, toparladı. Aldılar, orada hafif düzeltmeler geldi. O düzeltmelerde tekrar zarar ediyoruz diye sattılar mı? Yine zararına sattılar. Sonra ne oldu? Sonra piyasalar tarihi bir dibiyle yukarıya doğru devam etti. Oradan alanlar sattığına, satanlar sattığına, her türlü satan sattığına pişman oldu. Kim pişman olmadı? O gün alıp taşıyan pişman olmadı. Mümkün mertebe en azından iki bin yirmi bir yılını bekleyen, altı yedi ay bekleyen pişman olmadı. Yani ha Covid'de güzel bir dip olmuş, dipten almışsın. Ha Bitcoin'in spot E T F'i dünyadaki farklı ülkeler üzerinde borsalarda onaylanmış, alım satımı açılmış ve sen o fiyattan yükselişe karşı bir dibi yakalamışsın. Burada da düşmemiş de yukarı doğru gidiyor olduğu yerden. Aynı şey. Ne farkı var ki? Covid'de sert düşmüştü. Dipten aldın, tekrar topladı. Bir de peşine rally geldi. Müthiş para kazandın. E şu an bulunduğunuz yerden yükseliş geldi. Bir yataylığımız var. E, E T F'lerimiz onaylandı. Farklı farklı alanlardan Bitcoin alım satımı yapılıyor. Doğru mu? İçeri trilyonlarca para giriyor. Milyarlarca para giriyor içeriye. E, burada dip yok. Aynı yataylıktan bir daha yükseliş var. Böyle bak olaya. Ve sadece sabırla bekle. Artık işine gelir gelmez. Sen bilirsin. Nasıl olsa biz yani eninde sonunda seninle yine denk geliriz. Ben sana söyleyeyim. Hani şu an içinden herhangi bir şekilde buraya yoruma yazmaya da bilir. Belki de ekranın öbür tarafından hadi lan oradan falan diyen vardır belki. Sana diyorum, haberin olsun. Yine denk geliriz seninle.